Tiyatro. Küçüklüğümden beri sadece bununla uğraşıyorum. Sen bir şey mi yaptın?
Hayır, hayır yanlış görmüşsün.
Ya birlikteyiz işte. Birbirimizden hoşlanıyoruz.
Ben bir hata yaptım.
Duymadın herhalde. Birkaç gün önce sizin yaşınızda bir çocuk kaybolmuş.
Cinayeti anladı Alice.
Herkes beni iyi birisi sanıyor ama gerçekten öyle miyim bilmiyorum.
Ama sen komik adamsın dedim. Ben komik miyim ha?
Madem öyle, bundan sonra artık arkadaşın değiliz. Artık tek başınız.
Alice geldiği zaman da ilk önce onu bayıltacağım, sonra da öldüreceğim.
Ben az önce kendimi öldürebilirdim. Farkındasın değil mi?
Evet, ben de hasarlıyım.
Ya bakın gerçekten korkmaya başladım. Şu kaybolan çocuktan sonra zaten herkes tedirgin.
Tanca'nın selamı var.
Güven bana, harika plan.
Çabuk dön, zamanımız yok.
Ne oluyor gençler?
Lütfen güven bana, gel.
Hassiktir.
Alice? Alice? İyi misin? İyisindir umarım.
Evet iyiyim.
Artık serbestsin. Geçmiş olsun.
Ne? Nasıl?
Tanca'nın katil olduğu ispatlandı. Senin de tamamen suçsuz olduğun delillerle kanıtlandı. Artık gidebilirsin.
Nasıl yani? Tam olarak açıklayabilir misiniz?
Şöyle, cinayet silahı üzerinde senin parmak izine rastlanmıştı. O yüzden gözaltındasın. Şimdi adli tıp sonuçlarını inceledik. Sonuçlar Buğra ve Tuana'nın ifadeleriyle uyuşuyor.
Uyuşuyor derken?
Cesetten çıkan mermiyle uyuşuyor. İfadedeki cinayet saati, silahın ateş aldığı mesafe ve merminin derinliği tam olarak uyumlu. Ama bu yeterli kanıtı sağlayamadı. Bunun üzerine ekiplerimiz senin oturduğun apartmanın kamera kayıtlarını inceledi. Cinayet saatinde senin kendi evinde Yağmur'la birlikte olduğun kanıtlandı. Bunun üzerine Tancan'ı tekrar sorguya aldık. Üzerinde baskı yaptık. Artık o da suçunu net olarak itiraf etti, kabul etti.
Anladım. Peki Kaan?
Kaan hala bulunamadı. Ekiplerimiz aramaya devam ediyor.
Anladım. Benim asıl merak ettiğim Buğra'yla Tuana suçsuz değil mi?
Kesinlikle suçsuzlar. Tancan ifadesinde bu olanları onlara zorla yaptırdığını, onları ölümle tehdit ettiğini açıkladı.
Anladım. Peki çok teşekkür ederim.
Tekrar geçmiş olsun. Artık özgürsün.
Çok
Dilediğin zaman gidebilirsin.
Özür dileriz.
Bizi ne kadar affedersin bilmiyorum ama gerçekten özür dileriz.
Yani hiçbir zaman sana bunu yapmayı istemedik. Ama o alçak tehdit etti bizi.
Hı hı.
teşekkür ederim. Yani gerçekten siz olmasanız ne olurdu bilmiyorum. Nasılsınız?
Biz iyiyiz asıl, sen nasılsın?
Ben iyiyim. Hatta çok iyiyim. Yani sanki bu olay bende bir şeyleri değiştirdi gibi hissediyorum. Öyle bir his var içimde.
Ya saçmalama, az kalsın. Neyse ki olmadı. Ya ama neden böyle düşünüyorsun ki?
Bilmiyorum. Sadece hissediyorum. Eski Alice bir anda öldü ve yepyeni bir Alice var. Bazı şeylerin ne kadar önemsiz olduğunu anladım. Hayatta gerçekten nelerin değerli olduğunu ve onların kıymetini bilmemiz gerektiğini. Yani bu olay benim için bir dönüm noktası gibi bir şey oldu.
O zaman sevindim senin adına. Ya Alice, cidden affettin değil mi bizi?
Evet, tabii ki de affettim. Ya siz öyle kötü birileri değilsiniz ki.
Arkadaşız değil mi yani bundan sonra?
Ya tabii ki de arkadaşız. Lütfen kötü düşündüğümü sanmayın. Siz kendinizi benim için tehlikeye attınız. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Tamam o zaman, çok sevindim. <laughs> Peki şey soracağım, sizinkiler yadırgarlar mı ki?
Eğer hala arkadaşım olsalar yadırgamazlardı. Ama şu an bırak benimle görüşmeyi, yüzüme bile bakacaklarını sanmıyorum.
Yanlış düşünüyorsun bence bak.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Ya hayır, özür dilemene gerek yok.
Böyle olsun istemedim. Lütfen beni affedin.
Ya saçmalama, tabii ki seni affedeceğiz. Sen bizim canımızsın.
Kendimi size affettireceğim.
Yani asıl biz sana kendimizi affettireceğiz ya. Yağmur'a dediklerinde de haklıydın. Oh, sen yokken gazı kaçmış kola gibiydim ya.
Hayır, ben haklı değildim ya. Gerçekten çok özür dilerim. Sizi çok seviyorum.
Ya canım, ağlama, biz yanındayız ne olursa olsun. Bize çok ama çok büyük bir açıklama borçlusunuz.
Evet. Her şeyi konuşacağız. Ha bu arada siz tanışmış mıydınız?
Hayır ama bundan sonra çok vakit geçireceğiz gibi duruyor.
Hayır.
Aynen öyle.
Bizim bursu da mahvettim.
Yo aslında hayır. Bak onu demeyi unutuyordum. Senin durumu jürilere anlattık. Onlar da seni haklı buldular. Seni Kirat'la seçmeye karar verdiler.
Ciddi olamazsın. Çok sevindim ya.
Sevindin? Cidden mi?
Evet ya, ben çok istiyorum o bursu.
Ya en sonki halinle pek bağdaştıramadım da o yüzden öyle söyledim.
Artık o eski Alice gitti. Karşınızda yepyeni bir Alice var.
Özüne döndün yani.
Aynen öyle.
O zaman görüldüğü kadarıyla bunları kutlamamız lazım.
Bence de.
Tanıdığınız iyi bir bar var mı?
Buyurun içkileriniz. Başka kiminkileri tazeleyin?
Ben bir tane daha alabilirim.
Ben de alabilirim.
Hemen. Cüneyt, iki tane daha hazırlar mısın?
Hikaye böyle işte. Anlattığım gibi.
Ürkütücü.
Kesinlikle.
Çok az kalmışmış.
Şu andaki sorunumuz Kaan'ın bulunamaması yani.
Aynen öyle.
Kaan yakalanmadığı sürece hepimiz diken üzerinde olacağız. Orası kesin diyebilirim.
Neden ki? Çoktan yurt dışına falan kaçmıştır bence. Burada kalmaz yani.
Bizim tedirgin olmamızın sebebi geri döneceğini düşündüğümüzden değil. Buradan hiç gitmemiş olabileceğinden dolayı.
Öyle ama burada olsa kesinlikle yakalanır.
Evet, gelirken görmediniz mi? Her tarafı polis çevirmiş.
Eğer Kaan'ı az da olsa tanıyorsam bir yolunu bulmuştur. Çukur kazar yine de saklanır. Umarım yanılıyorumdur.
Yani umarım. O yüzden herkes dikkatli olsun. Nereden çıkacağı belli olmaz. Kötü sonuçlar doğurabilir yani.
Ne gibi kötü sonuçlar mesela?
Bilmiyorum.
Neyse. Biz buraya gerilmeye değil, eğlenmeye, pozitif enerjimizi arttırmaya geldik.
Aynen öyle.
İçkisi biten yok galiba. Bülent, bize çerez getirebilir misin? Siz ne yapacaksınız?
Bilmem. Marmaris'e döneriz herhalde.
Biraz daha kalsanıza birkaç hafta daha.
Olabilir aslında, Kutay'a da uygunsa.
Aslında olabilir sanırım. Uygunum ben, kalalım bence.
Kalalım, güzel olur o zaman.
Çok güzel oldu böyle ya. Yani bu olay yeni arkadaşlar edinmemize yaradı. Yani her ne kadar kötü bir durum da olsa. Olaya iyi yanından bakmak lazım. Yanılıyor muyum?
Çok haklısın.
O zaman arkadaşlığa, doğruluğa ve birlikte güzel günleri içelim.
O zaman gri kediye içelim.
Gri kedi kim?
Harbiden gri kedi kim?
Sensin Alice.
Ben mi? Ne alaka?
Ya işte gri senin kişiliğin. İçinde hem biraz beyaz hem de biraz siyah var. Yani kedi de hep dört ayak üzerine düşüyorsun ya, o yüzden. <laughs> Saçma sapan bir şey uydurdum işte.
Yok yok, çok güzel. Çok beğendim ben.
O zaman gri kediye.
Şerefe.
Şerefe. Şerefe.
Yağmur, şurada bir araba vardı az önce, gördün mü?
Hani nerede?
Ya bilmiyorum, balkondan gördüm ben de, şuradaydı.
Bilmem ki, hiç görmedim ben.
Neyse, çok önemli değil ya. Gidelim biz. Bastığım toprağı mı öpüyordunuz? Vurmanız, öldürmeniz gerekirdi beni. O kadar yorgunum ki. Biraz dinlensem, dinlenebilsem. Bir martıyım ben. Yo, hayır hayır, aktristim. Sizce de öyle değil mi? O da burada demek. İyi. Tiyatroya inanmıyordu. Hayallerimle alay ederdi hep. Ona bakarak ben de inancımı yitirdim. Maneviyatım kırıldı. Aşk üzüntüleri, kıskançlık. Yavrum için korkuyordum hep. Miskinleştim, küçüldüm. Oyunum manasızlaştı. Sahnede düzgün yürüyemiyor. Ellerimi kollarımı ne yapacağımı bilemiyor. Sesimi bile iyi idare edemiyordum. İnsan kötü oynadığını hissedince ne acı duyar bilemezsiniz.
Bir martıyım ben. Yok. Siz o sıralar bir martı vurmuştunuz, hatırlar mısınız? Ya, böyle işte. Gelmiş bir adam durup dururken laf olsun diye, yapacak başka hiçbir şey yok diye yok etmiş kuşcağızı. Tam küçük hikaye konusu. Yine de bahsetmek istediğim bu değildi. Sahneden bahsediyordum. Şimdi öyle değilim artık. Gerçek bir aktrist oldum. Şevkle, coşkunlukla oynuyorum. Kendimden geçiyorum sahnede. Üstelik oyunumu çok beğeniyorum. Buraya geleli beri her yanı dolaşıyorum. Hem yürüyorum, hem düşünüyorum. Ruhumun günden güne nasıl kuvvetlendiğini duyuyorum. Size bir şey söyleyeyim mi? Bizim işlerde ün, yaldız, sahne kurduğunu sayanlar değil. Sabırlı olmak önemli olan. Buna iyice inandım. Kaderine katlan, inancını yitirme. Artık acı duymuyorum. Ödevimi düşündükçe hayattan korkmuyorum. İki benimden her biri. Yani siyah ben ve beyaz ben. Birbirleriyle rekabet etmek zorundaydılar ve her biri kendi adına galip gelmek, kazanmak için kendini bir tutkuya, bir sabırsızlığa kaptırıyordu. Siyah ben olarak yaptığım her hamlenin ardından hararetle beyaz benin ne yapacağını bekliyordum. İki benden her biri öteki yanlış yaptığında bir zafer sevinci yaşıyor ama bununla eş zamanlı olarak da kendi beceriksizliğinden ötürü öfkeye kapılıyordu. Bütün bunlar anlamsız görünüyor ve gerçekten de böyle yapay bir şizofreni, yarattığı tehlikeli heyecanın dozuyla birlikte bir bilinç bölünmesi normal durumdaki bir insan için düşünülemez. Fakat şunu unutmayın ki ben her türlü normallikten kaba güç kullanılarak koparılmıştım. Bir tutukluydum, hapsedilmiştim. Aylardır bu yalnızlığın üstesinden gelmeye çalışıyordum. Evet, bundan sonra ne olacağını gerçekten bilmiyorum. Ama insanın hissettiği kadar sağlıklı olacağı sözüne güvenmek istiyorum.
Kapı çalıyor sanırım. Tamam. Rahatsız olmuş olabilirler.
Sesi biraz kısar mısınız? Amcam rahatsız da.
Tamam kısarız, kusura bakmayın.
Tamam, teşekkürler.
Of, yine ne var?